Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben başkent Ankara'dan Naime Akgün. Şu dakikalarda Trend Medya'nın konuğu Erzincan'dan. Yönetmen arkadaşım Çağrı ile birlikte hazırladığımız bu akşamki programda Erzincan'dan Anahtar Partisi Erzincan İl Başkanı Sayın Ahmet Korkmaz'ı davet ettik. Sağ olsunlar, kırmadılar, yayına katıldılar. İzniniz olursa Sayın Başkanım öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan, teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için. İyi yayınlar, hoş geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Şimdi Sayın Başkan, tabii Anahtar Partisi 2,5-3 ay kadar geçmişi olan yeni siyaset arenasında yerini almaya çalışan milliyetçi perspektiften de siyasetini şekillendirme gailesi içinde olan bir parti. Siz de çiçeği burnunda başkanlardansınız diyelim. Aslında siyasette çok eskisiniz ama Anahtar Partisi'nin harekete geçmesiyle birlikte yeniden siyaset arenasındasınız. Sizi bilenler kuşkusuz Erzincan'dan çok iyi tanıyorlar, biliyorlar ama bilmeyenler için Ahmet Korkmaz kimdir? Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Sizden dinleyerek başlayalım. Ondan sonra da Erzincan'ın sorunlarını, sıkıntılarını konuşalım, olur mu?
Elbette. Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yayın ekibinize de özellikle teşekkür ediyorum. Bu işin kamera arkası oldukça önemli, işin mutfağı olan bir yer.
Çok.
Bu gayret ve çalışmalarınız için de ben ayrıca teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Ahmet Korkmaz ben, Erzincan doğumluyum. Atatürk Üniversitesi İnşaat mezunuyum. Ayrıca da 2. Üniversite kapsamında İDU Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğrenimim devam etmektedir. Evli ve 4 çocuk babasıyım. Kısaca böyle. Ticari olarak faaliyetlerim devam etmektedir. Otomotiv ve inşaat sektörlerinde de ticari faaliyetlerim devam etmektedir.
Peki. Şimdi Sayın Başkan biraz tabii ülkenin gündemi ayrı. Ankara açısından, Ankara'nın gündemi, siyasi gündemi başka türlü bir yolda seyrediyor. Vatandaşın gündemi ayrı. Bir tabii sokakta, dışarıda ekonomik koşulların geldiği noktayı, ekonomik krizin doğurduğu sonuçları, gençlerin ihtiyaçlarını, ev kadınlarının sancılarını, esnafın problemlerini, bunları öncelikliyoruz. Ankara bambaşka bir dünyadan devam ediyor. Biraz Erzincan özelinde size sorular sormak isterim.
Tabii.
Hangi problemler öne çıkıyor? Siz hangi meseleleri daha mercek altına aldınız Erzincan açısından?
Şöyle giriş yapmak istiyorum ben. Bilindiği gibi Erzincan geçmişte terörlerle, afetle bilinen, tanınan bir şehir.
ve mağdur olan insanın fazla olduğu, bu sebeple de gerçek nüfusunun diğer illerde, büyük şehirlerde istihdam olduğu bir nüfustan bahsediyoruz. Erzincan'ın en büyük sorunu işsizlikle ve ekonomik anlamdaki darboğazla ölçülmeli diye düşünüyorum. Burada gençlerimizin boş ve iş arar durumda olması, her şeyden önce Erzincan'ın göç vermesi sebebiyle istihdamın az olması, yatırımların yeterince olmaması sebebiyle de gençlerimiz maalesef işsizlikle kıvranmış durumdadır. Bu sebeple de yeni iş imkanları yaratabilmek için büyük illere göç söz konusu. Bunun içerisinde işte Erzincan'da yapılan ki memur şehri olarak tanımladığımız bir il Erzincan. Burada sanayisinin yeterince olmadığı, gelişmenin kısıtlı olduğu, çevredeki daha doğrusu yakın komşularımızın büyük şehirler olması sebebiyle dört yol konumunda olan Erzincan'ın büyüyememesi ki bu çok özel bir durum. Ova olan ilimizde çok güzel iş imkanlarının olabileceği olmasına rağmen maalesef bunların değerlendirilememesi sebebiyle de dediğim gibi ekonomik sorunların yüksek olduğu illerden biridir diye düşünüyorum. Memurların olduğu, memur şehri olarak adlandırılan, emekli şehri olarak adlandırılan bir ilden bahsediyorum. Gönül isterdi ki burada ülkenin yatırımlarından kaynak olabileceği ki arazi olarak çok uygun bir şehirden bahsediyoruz. Bu yatırımların gelebilmesi, getirilmesi mümkün olduğu halde maalesef hep göz ardı edilmiş ve çevredeki yakın büyük illere kaydırılmıştır. Oysa bahsettiğim gibi dört yol konumunda olan bir ilin ulaşım açısından da yan komşuları ve Ankara'ya ve diğer batı illerine, Doğu ve Güneydoğu'ya, kuzeye baktığımız zaman Karadeniz'e açılan kapılarının olması halinde ki değerlendirilmesi çok mümkün olabilecek bir şehir olduğunu söylüyorum. Ama buna rağmen biz ekonomik sorunları yaşayan, işsizlik sorunları yaşayan illerin başında geliyoruz diye düşünüyorum.
Hı hı. Maalesef Türkiye'nin dört bir tarafında yaptığımız yayınlarda bunları hep duyuyoruz. Özellikle mevcut potansiyelin değerlendirilemiyor oluşunu neye bağlıyorsunuz? Yani merkezi hükümetten mi kaynaklanıyor bu? Yoksa içinde şehrin dinamiklerinden mi kaynaklanıyor? Ya sizin gördüğünüz gibi herkes görüyordur imkanları ama niye bir türlü harekete geçirilemiyor?
Şimdi az önce ifade ettiğim gibi etrafımızda işte Sivas, Trabzon, Malatya ve Erzurum'un olduğu dört tarafımızdaki büyük şehirlerden bahsediyorum. Haliyle de Erzincan bunların ortasında küçük kalıyor. Ve yatırım aşamasında da büyük iller nüfus potansiyeli açısından yüksek olduğu için de tercih ediliyor. Hatta bununla ilgili yaklaşık bir 10 yıl önce Lütfü Elvan Bakan olduğu dönemlerde Erzincan'da organize sanayi bölgesinde bir takım yatırımlardan bahsedilmiş ve Cazibe Merkezi Programı kapsamında burada bir toplantı düzenlenmişti. Toplantıya 162 firma katıldı. Bunların 43 tanesi Erzincan firmasıydı. Ve projeler sunuldu. Hatta benim de bir projem vardı inşaat sektörüyle ilgili. Oldukça da güzel bir projeydi. Bu gelen firmalara çok büyük vaatlerde bulunulmuş olmasına rağmen ve çok hızlı bir şekilde bunların hayata geçirilebileceği anlatılmış olmasına rağmen ne yazık ki hiçbir tanesi gerçekleşmemiş ve bu çalışmalarda göz ardı edilmiş, dosya altı edilmiş bir çalışma olarak kalmıştır. Oysa çok umutluyduk o görüşmelerde, toplantılarda. Büyük yatırımcılar da Erzincan'a gelmişti. Erzincan'da organize sanayi bölgemiz var ve bu da yatırımlar için oldukça uygun bir alan. Hatta ücretsiz verilen araziler de vardı, yerler de vardı organize sanayinde. Ama maalesef ne hikmetse bu cazibe merkezi programı rafa kaldırılmış ve halen hiçbir şey, hiçbir faaliyeti olmadığını da görmekteyiz. Sadece burada yatırımcının kendi imkanlarıyla yapmaya çalıştığı, üretmeye çalıştığı tesislerle ayakta durmaktadır. Sanayisi olmayan ve tüketici olabilecek nüfusa sahip bir ilden bahsediyoruz. Haliyle de bu ilin kalkınabilmesi için öncelikli olarak buraya yatırımın yapılması gerektiğini söylüyorum. Bu her sektör için geçerli.
Hı hı, anlıyorum. Peki Sayın Başkan, nasıl çalışıyorsunuz? Şimdi tabii Anahtar Parti'yi bir yandan tanıtmak da lazım. Öyle değil mi? Yani siyaset arenasına çıktığını gerçi yani bilen mutlaka biliyor. Sayın Genel Başkan dolayısıyla da kuruluş esnasında da çok dikkat çekti. Her yerde haber oldu. Mutlaka bütün Türkiye duydu ama sizin iletişim kurma durumunuz nasıl? Vatandaşla nasıl bir araya geliyorsunuz? Geldiğinizde neler konuşuyorsunuz? Vatandaş açısından öne çıkan sorunlar neler?
Teşekkür ederim. Şimdi ben geçmişte de siyaset yaptım ve bu yaptığımız siyasetlerde iki dönem iktidarda olan bir partinin temsilciliğini yapmıştım ben. Ve şu an mukayese ettiğimiz zaman o günle bugün arasında iktidarın ilk 10 yılının gayet güzel olduğunu, herkesin memnuniyet duyduğu bir ortamda ilgi duyduğu bir hükümetten bahsediyoruz. Ama bu 10 yıldan sonraki süreçlerde maalesef beklentilere cevap alınamadığı gibi sürekli bir gerilemenin olduğunu, ekonomik darboğazın had safhada olduğunu, vatandaşın yaşam güçlüğü çektiğini gördük. Ve bunun gibi yine aynı şekilde siyasi anlamda komşularımızla olan, diğer ülkelerle olan diyalog açısından, terör açısından bunları topyekün ele aldığımız zaman Türkiye'de bir takım şeylerin o 10 yıldan sonra çok da düzgün gitmediğini gördük. Haliyle vatandaşın yeni beklentilere girdiğini, ki 23 yılını doldurmuş bir iktidardan bahsediyoruz. Vatandaşın beklentilerine cevap veremez durumda olduğunu fark ettik. Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu Bey'le yaptığımız sohbetlerde de bir yıl öncesinde yine aynı şekilde bir ihtiyacın hasıl olduğunu ve yeni bir siyasi partinin, yeni bir umudun doğması gerektiğini paylaşmıştık. Tabii bu paylaşımdan sonra Yavuz Bey'in ortaya çıkışıyla birlikte bir takım dengelerin değiştiğini ve özellikle de çok büyük ilgi olduğunu gördük. Yeni kurucu il başkanlarımızın görev almasıyla birlikte de bütün illerde bir faaliyet, bir organizasyon ortaya çıkmış ve vatandaşın da ilgisine mazhar olmuş bir durumdayız. Özellikle yaptığımız gezilerde, yaptığımız tespitlerde vatandaşın mevcut gidişattan memnun olmadığını ama ne hikmetse buna rağmen sesini çıkaramaz durumda olduğunu gördük. Yani şunu söylemek istiyorum, sessiz bir çoğunluğun sandığın konmasını beklediğini görüyoruz şu an. Hiç kimse bulunduğu konum itibariyle iktidardan olan korkusu sebebiyle sesini çıkaramadığını ama olası bir seçimde bunun hesabını sormak için hazır olduğunu gördük ve tespitlerimiz de bu doğrultuda. Haliyle de bu görmüş olduğumuz tabloyla ülkenin umudu olarak biz ortaya çıktık ve bu umutla birlikte inşallah önümüzdeki günlerde, aylarda ve yıllarda umudun gerçek sahibinin bizim olduğumuzu da vatandaşımız anlayacaktır. Umutlarının boşa çıkmadığını göreceklerdir. Onun için yaptığımız çalışmalarda büyük bir teveccühün olduğunu ve bu doğrultuda da büyük bir destek alacağımızı da biliyoruz. Şu partisel siyasi yapmamız gereken kurulumunun tamamlanması, resmileşmesi, kongrelerimizin yapılarak seçimlere hazır hale getirilmemizin çok acil ve ivedi olduğunu da görmekteyiz ve bunun da hazırlığını ilimizde de yapmaktayız.
O zaman siz yakın zamanda seçim bekliyorsunuz.
Bekliyoruz. Ben 2026'nın ilk 6. ayına kadar bir erken seçim bekliyorum işin doğrusu.
Anladım. Peki şimdi tabii Milliyetçi Kanad'ın arasındaki tartışmalı süreç de özellikle bugün iyiden iyiye ayyuka çıktı. Kuşkusuz Genel Başkan'ın tabii kökten bakıldığı zaman İYİ Parti'den ayrılarak Anahtar Partisi'ni kurmasıyla beraber de sizin bu tartışmaların biraz dışında olduğunuzu görüyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi ve İYİ Parti arasında geçen gerginliği? Ülkü Ocakları Başkanı'nın Müsavat Dervişoğlu'na Parti Genel Başkanı'na yönelik sözleri dün geceden beri Türkiye'nin gündemine oturmuş durumda. Sayın Genel Başkan da biliyorsunuz Ankara'da önemli bir açıklama yaptı ve tepkisini ortaya koydu o sözlere yönelik. Biraz yorumlamak ister misiniz? Türkiye'nin geldiği noktada bu siyasiler arasındaki bu sürtüşme ve üslup problemini hangi pencereden görüyorsunuz? Nasıl bakıyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Ben kesinlikle kavgacı bir siyasetin fayda yerine zarar getireceğini görüyorum. Geçmişte de olmuştur ama seviyeli bir siyaset yapılmıştır. Seviyesi son Kılıçdaroğlu'yla Tayyip Bey'in olduğu dönemlerde bu seviyenin çok kötü eksilerde kullanıldığını gördüm ve son derecede üzülerek izlediğimiz bir tabloydu. Bugüne geldiğimiz zaman İYİ Parti'nin kendi içinde yaşadığı probleme ben müdahil olmak da istemiyorum. Tabii kendi sorunlarıdır ama vatandaşımız kavga değil barış istiyor, sükunet istiyor, ekonomik darboğazdan çıkmak ve artık terörden, ekonomik sorunlardan arınmış olarak bir hizmet ve iktidar bekliyor. Haliyle şu an işte MHP'nin ve AK Parti'nin içinde olduğu, özellikle de bu APO'nun çıkarılmasıyla ilgili olayın gündeme gelmesiyle birlikte her partinin, daha doğrusu muhafazakar ve özellikle ülkücü kesimde olan insanların rahatsız olduğunu, gerçek vatanseverlerin çok rahatsız olduğunu da tespit edip görmekteyiz. Ama bu kendi işlerinde yaşamış oldukları sorunu da partilerinin özel konumu ve sorunudur diye düşünerek bu konuda ben çok da yorum yapmak istemiyorum. Ama şunu görüyorum.
Ama yani Sayın Başkan şöyle, iki siyasi parti arasında yaşanan söz düellosu, yani iki siyasi parti liderinin arasında geçen tartışmalar ister istemez kamuoyuna yansıyor. Bu yarın sizin genel başkanınızla da bir başka parti arasında olabilir. Ben şunu sormaya çalıştım. Siyasetin bir dili var Türkiye'de. Son 20 yıldır özellikle hakim olan ve kimsenin de çok da tasvip etmediği bir dili var. Tavır ve üslup olarak son derece çirkin, seviyenin artık yerleri süpürdüğü bir tavırdan bahsediyoruz. Bu ölçekte bakıldığında siz aynı camianın içinden gelen biri olarak mesela Ülkü Ocakları Başkanı'nın dedesi yaşındaki İYİ Parti Genel Başkanı'na söylediği sözleri normal bulur musunuz?
Kesinlikle böyle bir şeyi tasvip etme mümkün değil. İşte ben de o noktada diyorum ki kesinlikle
Bunu duymak istiyorum. Yani hani iki tarafın arasındaki tartışma evet ama bir de tavır, üslup, yani bir yerlere düzleme çekmek lazım ya. Onun için sizin ne düşündüğünüzü sormaya çalıştım.
anlıyorum. Şimdi seviyeyi kaçırırsanız siz bir şeyler söylersiniz, karşınızdaki de size farklı bir şeyler söyler. Yani bu işin sonu yok. Ve yapılan üslubu da hiç uygun bulmadığımı söylüyorum. Yani siyasette bir seviye olmalı.
Peki.
Her şeyden önce dürüst olmalı ve ahlaklı bir şekilde siyaset yapılmalı. Eleştirinin de bir sınırı olmalı. Yani menfaatlerinize ters düştüğü için kalkıp bir başka siyasi partinin genel başkanını ya da üyesini, herhangi birini aşağılamanın, hakarete varacak sözlerin sarf edilmesini hiç uygun ve düzgün bulmuyorum. Seviye olarak da kesinlikle hoş olmadığı için bu tavır ve davranışı da kınıyorum, açık söyleyeyim.
Peki. Çok teşekkür ederim. Son derece keyifli, son derece natürel, çok da samimi bir sohbet oldu. Müteşekkirim katılımınız için. Eksiklerimiz, noksanlarımız kuşkusuz var ama süremizin sonuna geldik. Ben size öncelikle hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür
Çalışmalarınızda size de çalışma arkadaşlarınıza da kolaylıklar ve başarılar diliyorum Sayın Başkan. Çok teşekkür ederim.
ederim. Bu arada ilave etmek istediğim bir şeyler vardı. Süre yetmedi zannediyorum.
Buyurun lütfen.
Özelleştirmelerin özellikle Erzincan'da büyük yaralar açtığını ben özellikle dile getirmek istiyorum. İşte Tercan ilçemiz var ve burada Tercan ayakkabı fabrikamız vardı. 326 kişinin istihdam edildiği ve Tercan'daki katma değeri sağlayan, Tercan ilçemizi ayakta tutan bir fabrikanın kapatılmış olması özelleştirme adı altında yapıldı ama şu an kapalı ve hiçbir faaliyeti olmayan bir tesisten bahsediyoruz. Resmen ölüme terk edilmiş bir fabrika görünümünde olduğunu söylüyorum. Yine aynı şekilde Erzincan'da Sümer Bez Fabrikası'nın özelleştirilmesiyle 526 kişinin istihdam sağladığı bir fabrikanın şu an depo olarak kullanılmasını, atıl vaziyette bulundurulmasından da rahatsız olduğumu söylüyorum. Yine aynı şekilde 23 şeker fabrikasından ilk etapta özelleştirilen, bana göre de sırf arazilerini ele geçirmek için özelleştirme yapılan Erzurum ve Erzincan şeker fabrikalarının beklentilere cevap veremediğini, haliyle de özellikle ziraat ve tarıma ağırlıklı olan, hayvancılığa ağırlıklı olan bir ilde mevcut imkanlarla, bu kapasiteyle yeterli olmadığını, dışa bağımlılığının arttığı bir ilden bahsediyorum, ülkeden bahsediyorum. Oysa gönül isterdi ki bu özelleştirmelerin Batıdan başlayarak doğu kalkınmak üzere yola çıkmış, kalkınma mücadelesi veren illerle dolu olan bir bölge. Haliyle de özelleştirmeler buralardan keşke yapılmasaydı, keşke bu insanlar mağdur edilmeseydi diye düşünüyorum. Ve ayrıca yine Erzincan'da güncel olarak gündemde olan bir hastane olayımız var. Mevcut araştırma hastanemizin ek binası yapılmıştı ve hizmet verir durumdaydı. Erzincan merkezde daha önce Erzincan Devlet Hastanesi olarak bilinen bölgenin yeni bir hastane, 500 yataklı bir hastaneye dönüştürülmesi, yeniden yapılmasıyla birlikte bir umut doğdu ve dedik ki Erzincan'da en azından sağlık sektöründe büyük ölçüde vatandaşımıza hizmet verecek bir alan oluşur. Ve bunun da şehir hastanesi olarak açılmasını beklerken şu an mevcut Mengücek Gazi Araştırma Hastanemizin Çin'in boşaltılarak yeni hastaneye taşınması bana göre Erzincan'a bir hizmet değil, külfet olduğu öngörüsünü taşımaktayım. Gönül isterdi ki her iki hastanede faaliyet göstersin. Yeni açılacak olan hastanenin de diğer hastanenin ek binası olmak yerine şehir hastanesi statüsünde yeni personel alımıyla en azından işsizliğe de bir önlem olurdu. Gençlerimiz şu an oranın açılmasını dört gözle beklerken mevcut hastanenin yer kaydırılarak, değiştirilerek bir başka binaya taşınmasının da çok anlamlı olmadığını söylüyorum. Zaten eski binadaki poliklinik hizmeti veren, yataklı olarak hizmet veren bölümün de ana branşları taşıyacak olan kesimlerin yeni yapılacak olan yere taşınmasıyla yukarıdaki, yani yukarıdaki dediğim mevki olarak yukarıda söylüyorum, eski hastanenin göz veya cilt veya benzer durumda hizmet verecek olan birimlerin tutulmasıyla Erzincan merkezinde yaşanacak olan trafik yoğunluğuna sebebiyet vereceğini, mevcut hastanenin olduğu şekilde kullanılması ve yeni hastanenin de şehir hastanesi olarak yeni personelle açılmasını da canı gönülden istiyor ve bekliyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan.
Ben
Tekrar tekrar hoşça kalın. İyi akşamlar.
teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Anahtar Partisi'nin Erzincan İl Başkanı Sayın Ahmet Korkmaz canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, 1-2 dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.